Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd, Resuluna selat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, günümüzde İslam'a itiraz edilen konulardan bir tanesi de İslam'da neden 4 tane kadına evlenme ruhsatı verildiğidir. Bir erkeğe 4 kadınla evlenme izni son yıllarda daha çok dile getirilen konulardan bir tanesi. Hemen hemen herkesin dilinde bu söz var. İslam neden bir erkeğe 4 kadın helal kılmıştır? Sanki İslam'dan önce tek eşlilik esastı da İslam bunu 4'e çıkarttı gibi bir mana ifade etmeye çalışıyorlar. Tarihi bilmediğimiz için her çağı günümüz gibi sanıyor, ona göre de sözümüzü söylüyor, ahkam kesiyoruz. Oysa bırakın çağı, dünyanın her asrı, her bölgesi birbirini tutmuyor. İslam'ın geldiği dönemde Asya'da bir erkek öldüğü zaman hanımına da hayat hakkı tanınmıyor ve eşiyle beraber mezara gömülüyordu. Medeni dediğiniz Avrupa'da kiliselerde papazlar tartışıyorlardı. Kadın bir insan mı yoksa kadın şeytan mıdır diye. Orta Doğu ve Afrika'da kadın insan sayılsa da hiçbir hakkı yoktu. Ve kadın çok affederseniz ticaret malı gibi pazarlarda satılıyordu. Hanım kardeşlerimin affına sığınarak bir örnek vereceğim. 2 yıl önce bir televizyonda bir belgesel izledim. Afrika'nın bir bölgesinde hala kadın mal gibi satılıyor ve bir inek veren 8 tane kadın alabiliyordu. İslam'dan önceki döneme dönecek olursak, o dönemde zengin erkekler değil 400 tane kadına sahip olabiliyordu. Tarihe bakmak lazım. Yani her şeyi, her hukuku, her kanunu günümüze göre düşünmemek gerekiyor. Kanunların geldiği dönemdeki insanlığa bakmak lazım. Ha bir de o kanunlar bugün ne kadar geçerlidir onu değerlendirmek gerekiyor. İşte böyle bir dönemde kadının ticaret malı meta halinde satıldığı ve hiçbir hakka sahip olmadığı, dünyanın kimi bölgelerinde de insan mı şeytan mı diye tartışıldığı o mübarek varlık kadın, Böyle bir dönemde İslam, kadın da aynen erkek gibi bir insandır ve Allah sadece tek bir eşle yetinmenizi tavsiye ediyor anlamında bir ayet-i kerime gönderdi Cenab-ı Allah. Nisa suresinin 3. ayetinde hepiniz meallerde okuyabilirsiniz. Aynı ayette bazı hallerde erkeğe 4'e kadar hanımın almalarına da şartlı olarak izin veriliyor. Şartlı olarak izin veriliyor. Yani İslam bir erkeğe 4 tane kadın tahsis etmiyor. Hey gidi erkekler kalkın da herkes 4'er tane kadın alın demiyor. Bir tanesini tavsiye ediyor Cenab-ı Allah ve bazı şartlarda da, bazı şartlar ile de 4'e kadar izin veriyor. Zaten 4'ten fazla kadının alınabileceği sistemlere, o cahili dönemlere bir nokta koyuyor ve en çok 4 tane alabilirsiniz diyor ki bunu da şarta bağlıyor dedik. Bu şartı da hanımlar arasında adaleti sağlamaktır diyor. Yine Nisa suresinin 129. ayetinde ki Kur'an'da kadına değer verildiği için 114 tane sureden bir tanesi de Nisa suresidir. Nisa kadın demektir. Bakın, kadınlar adına bir sure vardır ama erkekler adına bir sure yoktur. Daha önce de belirttiğim gibi çok eşlilik veya bir erkeğin birden fazla kadınla ilişkisi sadece Orta Doğu'da değil, dünya genelinde bir adetti. Daha dün Almanya'nın Berlin kentinde bir adamın birbirinden habersiz 17 tane kadını çıktı. Sanki bütün dünyada, bütün sistemlerde kadınlara istediğin kadar özgürlük veriliyor, hak hukuk veriliyor ama kadını köleleştiren, onun hakkını, hukukunu ketmeden tek sistem İslam'mış gibi bazıları kasıtlı olarak böyle şeyler yaymak istiyorlar. Bunun aslı yoktur. Bu konu tartışılabilir. Karşı karşıya gelinip inkar edenlerle savunanlar bir araya gelip bunu tartışabiliriz. Herkese açık bir şekilde. Evet, bütün dünyada adet böyleydi ve hala da böyledir. İnanın inanmayın. Avrupa'da yaşıyorum 20 senedir ve bu Avrupa'da bir erkeğin 4 değil belki en azından 40 tane kadınla yakın ilgisi olduğu, ilişkisi olduğu duyuluyor. Ama gayrimeşru bir şekilde.
İslam kadına zulmetmez. Aksine onu korur. Bakın, evlilikte bile kadın erkek eşit değildir. Evlilik masraflarının tümü erkeğe aittir. Ayrıca evlenildiğinde İslam kanunlarına göre kadının mağdur olmaması ve garantiye alınması açısından erkeğin hanımına mehir adı altında bir miktar mal vermesi gerekiyor. Ve İslam bunu nikahta şart koşuyor. Nikahın şartlarından bir tanesi de mehirdir. Erkek hanıma mehir vermek zorundadır. Farz edelim ki kısa bir zamanda ayrılmak söz konusu olursa kadın o mehirle ve erkeğin boşanma esnasında vermek zorunda olduğu nafaka ile uzun zaman geçimini sağlayabilir. Diğer sistemlerde böyle bir şey yoktur. Kadın erkeğe göre daha kibar ve zayıf bünyelidir. Genel için söylüyoruz. Daha çok saygıya ve korumaya ihtiyacı vardır. Başını erkeğin göğsüne koyup kendini güvende hissetmek ister. İyi de bu dünyada kötülerden geçilmiyor. İyilerden daha çok kötüler vardır. Her gün çıkan savaşlarda yüzlerce, hatta kimi zaman bir tek bombayla binlerce insan ölmektedir. Günümüzde savaşlarda en çok zararı kadın ve çocuklar görse de en çok ölenler erkeklerdir. Önceki dönemlerde de böyleydi. Hatta daha kötüydü. Savaşlar genelde kılıç ve benzeri şeylerle olduğundan ölenlerin hemen hemen hepsi erkekti. Ve savaşın olduğu bütün ülkelerde kadın sayısı en az erkeklerin 2 katı olurdu ki bazı bölge ve devletlerde bu sayı 7-8'e kadar çıktığını görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı'na, İkinci Dünya Savaşı'na bakın, milyonlarca erkek ölüyor ve onların hanımları dul kalıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da bir erkek başına 4 kadının düştüğü söylenmektedir burada. Günümüzdeki savaşlar daha vahim. Bugün Irak'ta bir erkek başına 7 tane kadın düşmektedir. Yarın Suriye'de bir sayım olsa belki sayıları 10 katına çıkabilir. Dünyada gelişmiş bazı ülkelerde sosyal amt, yani fakir fukaralara yardım eden kurum denen bir kuruluş vardır. İşte Almanya gibi diyelim. Orada devlet geçimini sağlayamayan herkese yardım eder. Ama dünyanın diğer bütün ülkelerinde herkes kendi geçimini sağlamak zorundadır. İş piyasası, ticaret, egemenlik genelde erkeklerin elinde olduğuna göre kadın geçimini nasıl sağlasın? İşte böylesi durumlarda İslam Dört kadına bakma yükümlülüğünü erkeğe veriyor. Irak'ta iş yok. Çalışmak yok. Ekmek yok. Kocası ölmüş, öldürülmüş. 3-5 tane çocuğu var. Küçük hepsi, bakıma muhtaç. Yemeğe, içmeye ihtiyacı var. Bunları nasıl tedarik edecek kadın soruyorum. Meşru bir şekilde iş bulmazsa. İşte böylesi bir durumda bir erkeğin ona meşru bir şekilde el atması gerekiyor. Meşru bir şekilde. Yani bir başka tabirle bir erkek dört kadına bakmak zorundadır. Onların geçim ve bedensel arzularını meşru bir şekilde karşılamak zorundadır. Bütün mesele budur. Yani bir erkeğe dört tane kadının yükümlülüğünü vermek erkek için mükafat değil, aslında büyük bir yüktür. Böyle bakmak lazım. Bardağın yarısı dolu mu boş mu gibi belden aşağı düşünenler, çok affedersiniz hepinizin affına sığınıyorum. Belden aşağı düşünenlerin fikri zikri sadece şehevi arzular olduğu için o gözle bakıyorlar. Belden yukarı mantıksal olarak düşünenler bilirler ki İslam'da bir erkeğe dört tane kadına şartlı olarak izin verilmesi erkek için mükafat değildir. Bir espri olarak söylüyorum, günümüzde bir kadının kahrını çekmek o kadar kolay değil ki, kaldı ki siz dört tane kadının kahrını nasıl çekersiniz? Bu işin esprisiydi hanım kardeşlerim, kusura bakmasın. Kadının geçimini sağlayamadığı ülkelerde ne hallere düştüğünü görüyoruz. İnanın ben Avrupa'da bunu çok daha rahat görüyorum. Konu sadece geçim de değildir. Kadın da insandır ve onun da bedensel ihtiyacı vardır. İster erkek olsun, ister kadın olsun, takva sahibi insanların dışındakiler o ihtiyacını meşru yollardan temin etme imkanına sahip olmazlarsa bunu gayri meşru zina dediğimiz bir şekilde karşılamaya çalışırlar. Bir bölgede bir erkek başına birkaç kadın düştüğünde ve bu bedensel ihtiyacını gayri meşru yollardan temin ederse ki nefis bu erkeği de kadını da buna sürükler, o zaman ne olur? O zaman yine evli bir hanımın eşi kendisini gayri meşru bir şekilde başkasıyla aldatıyor, kadın eşini başkasıyla paylaşıyor demek olur. Ama bir başka isimle, halktan gizli başka bir şekilde. Oysa İslam bunun meşru yolunu göstermektedir.
Şimdi bazıları diyebilirler ki cinsel ilişki olmazsa ne olur? Bunu da psikologlara sorarsak onların tespitine göre uzun zaman cinsel ilişkide bulunmayanlarda ister erkek olsun ister kadın olsun psikolojik sorunlar oluşuyor. Günlük hayatımızda o tür sorunları olan insanların neler yaptığını görüyoruz. Hatta sokaklarda zorla tecavüze yeltindiklerini de biliyorsunuz. Sadece bunlar mı? Tabii ki değil. Daha çok sebep var. Kadın annedir, doğurgandır. İnsan neslinin esas kaynağıdır. Anne olmazsa yaşam olmaz. Ve her kadında bütün zorluklara rağmen anne olmak, çocuk doğurmak, büyütmek, eğitmek, topluma, insanlığa kazanmak his, arzu ve sevgisi vardır. Erkeklerin az olduğu bölgelerde çok evliliğe engel olmak, o hanımların bu duygularını yok etmektir. Onları bu nimetlerden mahrum etmektir. Kadın hasta olur, kadını görevini yapamaz duruma düşer ya da çocuk doğuramaz. Onun rızasını alarak ikinci bir evlilik yapmak mı iyidir? Yoksa onu o hasta haliyle boşayıp sokağa atmak, başka biriyle evlenmek mi iyidir? Değerli kardeşlerim, kısaca özetleyecek olursak, dünyayı idare edenler erkeklerdir. Fitne fesat çıkaranlar da yine erkeklerdir. Dolayısıyla çıkan savaşlarda en çok ölenler yine erkeklerdir. Ve mağdur duruma düşenler de kadınlardır. Bu mağduriyetin giderilmesi için iki yol vardır. Ya meşru bir şekilde evlenme olur, meşru bir ev, yuva, meşru bir aile, herkese açık bir şekilde bir evlilik, annesi babası belli olan çocuklar ya da kadına kendi geçimini sağlama görevini kendisine verilip meşru yollardan temin etme imkanı yoksa onu gayri meşru yollara sevk etmek. Şimdi burada birileri çıkıp da efendim neden kadınlar o yollara düşüyor? İşte neden düşüyor? Çünkü devleti idare eden zalimler o analara geçimini sağlayacak bir imkan temin etmiyorlar. Ve günümüzde görüyoruz sokaklarda, gazetelerde, TV'lerde, komşularımızda kadınlar geçimini sağlamak için ne hallere düşüyorlar. Ya sen kadının geçimini sağlayacaksın, hiç kimseye muhtaç duruma düşmeyecek, namusuyla, iffetiyle evinde oturacak ya da Allah'ın helal ettiği bir şekilde erkeğin birinci eşinin rızasını da alarak evlenmesine izin vereceksiniz.
19 senedir Almanya'da yaşıyorum. Ve Avrupa'nın hemen hemen her ülkesini gezdim. Gördüm, tanıyorum, biliyorum. Basında çıkan haberlere göre, haşa huzurunuzdan, çok affedersiniz, o belli evlerin dışında hemen hemen her sokakta bir randevu evinin olması yetmiyor gibi herkese açık sokak ve caddelerde hanımların sıra sıra dizilmesi ve bunu da kadın erkek eşitliği, kadına özgürlük denilerek kadını ne hale soktuğunu görüyoruz. O bahsettiğim yerlerde çalışan, işte söyleme utanıyorum, ne işçisi dedikleri hanımların hepsi muhtaç olduklarından dolayı o duruma düşüyorlar. En medeni ülkelerde böyledir. Türkiye'de de zaten duyuyoruz, ben 20 seneye yaklaştı Türkiye'den çıkalı. Görüyoruz ve sanal alemde de, şu internette de insanların ne hale girdiğini hepimiz görüyoruz. O yüzden konuları değerlendirirken biraz mantıklı değerlendirelim. Bir başka tabirle, çok affederseniz, belden yukarı düşünerek tahlil edersek daha iyi bir sonuca varırız diye düşünüyorum. Kadın bu hale düşürülmüş. Senede bir gün Kadınlar Günü deyip kadınları kandırmanın bir kıymeti yoktur. Oysa İslam'da kadın annedir. Eli öpülür. Ona hizmet edilir. Ve cennet onun ayağının altındadır. Özel olarak şunu da diyeyim ki günümüzde özellikle de erkeklerin meşru evlilikten daha ziyade gayri meşru ilişkiyi savunması ve ona yönelmesi, zinayı nikaha tercih etmesi bizi üzdüğü gibi toplumun ne hale geldiğini göstermektedir. 3 sene içerisinde tanıdık 26 tane hanım polis zoruyla kocasını evden kovmuştur. Bunun sebebi de eşini aldatmasıdır. Yani Allah korkusu yoksa, takva sahibi değilsen, eğer Doğruyu, hakkı kabul edip de eşine sadık kalmazsan, meşru yollarda olmasa bile gayrimeşru yollarda yine hanımını aldatıyorsun. Hanımın yine seni bir başkasıyla paylaşıyor. Kiminle? Yine hanımlarla. O hanımları o duruma koyan kimlerdir? Yine diyeyim erkeklerdir. Toplumdur, sistemdir. Beşeri sistemlerdir. Tağuti sistemlerdir. Eğer gerçekten insan onuruna uygun bir şekilde yaşamak istiyorsak, ilahi sistemlerin hakim olması için hep el ele vermeliyiz. Rabbim hakkımızda en hayırlısını nasip etsin. Eksiklerimi tamamlamak amacıyla soru ve eleştirilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun sevgili değerli kardeşlerim. Hoşça kalın.